Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Şimdi Vampir Köylü oynayacağız. 5 tane kağıdımız var. 4 tane köylü, bir tane vampir var. Kağıtları karıştırıyoruz. Şimdi başlıyoruz.
Nasıl olacak?
Çek.
İşte gece. Herkes uyuyacak.
Şimdi kimse kağıdını birbirine göstermesin. Kamera önünde açacağız, tamam mı? Çek. Çek.
Açalım mı?
Kameranın önünde herkes sırayla açacak. Evet arkadaşlar, kağıdımı açıyorum. Gördüğünüz gibi ben buyum.
Ben buyum.
Devam edelim.
Hadi bakayım.
Vampir misin lan sen?
Bakacağız.
Bir spoiler yalnız direkt vampir misin diyor.
Sen vampir misin?
Bakacağız.
Vampir nasıl olacak?
Bu kesin vampir ha. Ben söyleyeyim.
Oyun içinde söyleriz abi. Bakalım şimdi, dur.
Sağlık olsun.
Sıra bende mi?
Geç.
Geç bakalım kardeşim senden.